Ateşin düştü ama nabzın hala çok hızlı. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Artık şunu bilmen gerek.
Evleneceğim. Yeni bir başlangıç yapmanın vakti geldi.
Ben senden ayrı geçirdiğim her gün için çok üzülüyorum.
Bugün süreniz doldu. Yeğeniniz ailesinden kalan mirası teslim edeceksiniz ve hayatımdan çıkacaksınız.
Nasıl? Halamı neden kovuyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.